I love the chase and the hunt.
Şimdi kanka bugün ilginç şeyler oluyor. Uniswap'ın vaktiyle tam bedavaya 900 dolarlık dağıttı ve satmayanların boğada zirve noktada tam 12.000 dolar yani 223.000 TL güncelde kazandığı bir airdrop vardı. Tek yapman gereken MetaMask cüzdanına bir kere Uniswap'a giriş yapmaktı. İşte bugün de Solana Killer olarak lanse edilen Aptos rüzgarı var ya, kripto piyasasında deli gibi esiyor. Sadece siteye girip cüzdanını kurup ve claim tuşuna basan 110.000 kişiye 20 milyon Aptos dağıtıldı ve borsada zirve olarak 100 doları gören Aptos'la kişi başı en zirve olarak, ya bunu tabii yapmak biraz zor ama 50 bin dolar kazanç mümkün hale geldi ki genelde insanlar işte kişi başı 1200 dolarla 4000 dolar arasında para kazandılar. Al sana bak en güzel reklam işte. Sonra her yerde Aptos'la yatıyoruz, Aptos'la kalkıyoruz sabahtan beri böyle. Coinbase'de listelendi. Biz de bunu sabaha karşı Telegram'da paylaştık kanka, bak sabaha karşı Telegram'da paylaştık. Elinde olanlar umarım erkenden değerlenmiştir ama sonra tabii bugün bir anda bam güm öyle bir borsalara girdi ve işte ekranda görüyorsun 100 dolara kadar zıpladı. Adamlar öyle bir marketing yaptılar ki Aptos'la hiçbir alakası olmayan, sadece bak buraya çok dikkat, APT simgesinin aynı olduğu, ne yaptılar? Apricot %70 yükseldi. %70 yani olaya bak abi, neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Yani hani istediğin kadar video çek, istediğin kadar canlı yayın yap abi. Adam hani millet yani şey bu, olay bu. Giriyor APT, bak, sorgulamıyor bile, direkt alıyor geçiyor abi. Yani durum bu. Ya ben de burada mesela %65'ini yakaladım ama %70'e kadar çıkmış yani bu işte. Bu tabii alakasız bir proje. Sadece adı aynı bak, yani kısa simgesi aynı. Şimdi tabii yani hatta ben bugün şey bile gördüm yani ne kadar yani böyle birkaç saattir borsalarda yeni listelenmiş bir projeye teknik analiz yapan bile vardı yani nereden nereye. Tamam, şimdi tabii bu ayı piyasasında kripto borsalarında listelenmek belki de tamam dünyanın en kolay şeyi olmasa da boğa piyasasına göre oldukça kolay. Biraz arkan sağlamsa, cash flow temizse zaten borsalar 10 kata kadar neredeyse fiyat kırmışlar. Paraya bile bakmıyorlar. Ayı piyasasında küsen yatırımcıyı tekrar borsaya çekip hacim yaratma derdindeler abi. Yani onlar da sonuçta haklılar, işini döndürmeye çalışıyorlar. Ama yine de bu kadar hızlı bam güm listelenme herhalde gerçekten hiçbir yerde görmedik yani. Daha öncesinde işte nereye girdi bam güm? Binance, FTX, KuCoin, Huobi, Bitfinex, Coinbase, Gate, Kraken, OKX, LBank, Bybit, MXC, Bitget. Ben söylerken yoruluyorum. BitX yani oğlum borsa bitti lan. Gerçekten oğlum borsa bitti. Daha nerede listelenecek? Bak Paribu'ya girmiş falan.
Yani hani ya adamlar ömürlerinde girecekleri bütün borsalara tek günde girip tükettiler yani. Yine de tabii ki de başarı mıdır? Elbette başarıdır. Ama işe biraz böyle bir komplo teorisi bakışı açısından, yani bu açıyla bakacak olursak tüm borsalar belki ne bileyim, bu tabii bir bilgiye dayanmıyor. Bir araya gelip belki de ayı sezonunda ölen piyasayı ortak bir operasyonla canlandırmak, bu hype'le kripto piyasasına tüm dikkatleri tekrar toplamak, yani küsen yatırımcıyı geri çekmek istemiş olabilirler. Bu dediğim gibi bir bilgiye dayanmıyor. <laughs> Belki de böyle bir şey vardır ya, bilmiyorum yani. Acaba mı diyorum. Şimdi tabii OKX'in yatırım şirketi olan OKX Blockstream Ventures Aptos ekosistemindeki projelere 10 milyon dolar yatırım yapacağını flash şekilde açıkladı. Şimdi burada tabii Aptos'taki projelere bu nedenle ekstra odaklanmak lazım. NFT'ler, NFT Marketplace'i, DEX ve DeFi kısmı Aptos'un gelişimine paralel olarak ilk yatırım alacak projeler olabilir. Yani bunlara böyle bak şöyle büyüteyim hatta şöyle ekstra dikkat etmek lazım. Bunları şimdiden söylüyoruz. Tabii burada bir de ne var? Meme kısmı var ya da Türkçe adıyla meme kısmı var. Buradaki coinleri takip edip borsalarda listelenince ne bileyim 5 dolar 10 dolarlık atılıp unutulabilir. Bir sonraki olası mega boğada Aptos'la birlikte çok manyak yerlere de gidebilir. Ama hani sen de 5-10 doları böyle 5-10 bin dolar belki 20 bin dolar yapılabilir. Yani bu mümkün. Ama buna şeye çok dikkat, kaybettiğinde üzecek rakamları asla yatırma. Çünkü direkt çöp olma ihtimali var. Yani bunları söyleyeyim. O yüzden hani şimdi tabii Aptos'a dönecek olursak kanka, başka kriptoların bir yılda yarattığı hype'i bir günde yaratınca haliyle scam sayfalar türedi, sahte airdroplar falan oluyor yani abi. Şu an var ya kripto piyasası Aptos tarafında çok manyak gidiyor. Ya da mesela bak işte sahte airdroplar ekrana geliyor. Airdrop kazandım bilmem ne falan işte hemen alt tarzında böyle sayfalar ortaya çıkıyor. Bunların hepsinden kaç abi. Bu fake sayfa, para çalma amaçlı sayfalar ya da bu da mesela para çalma amaçlı bir tweet. Scam tweet yani, geç bunu. Mesela şöyle bak, şu sahte airdrop sayfası, sahte Aptos sayfası daha doğrusu. Şu da gerçek, tamam mı? Sahte gerçek. Sahte gerçek. Şimdi tabii gerçek tarafta yani bunlar olunca tabii Aptos coin gelecek diye hiç kimseye tabii bu noktada para yatırmamak, hiçbir şey göndermemek lazım. Cüzdanın gizli kelimelerini değil Aptos atacağım diyene vermek, evi arabayı üstüne yapıp 100 tane de bitcoin vereceğim diyen kimseye verme abi, öyle bir şey yok. Şimdi neler oldu tabii şu noktadan sonra neler olabilir bunlara bakalım. Üzerimize mal boşaltma ihtimalleri var mı? Buna bakmak lazım. Tabii anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Evet, Ledger yarışması da devam ediyor. Yeni başladık zaten, yeni başladık sayılır. Hemen abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını bol bol yaz ve açıklama kısmında bekliyorum. Ve bu videoyu like et. Şimdi bam bam başlıyoruz. Biraz uzun giriş oldu ama olaylar çok fena. Bu videoyu sonuna kadar izle. Şimdi bayağı bir araştırma yaptım. Kanka evet, Capital'da yayınlanan yazıya göre Aptos'un kurucuları eski Facebook çalışanları.
Bakıyoruz şöyle. Evet, Mo Shaikh var. Mo Shaikh ve Avery Ching. Şimdi Avery Ching herhalde böyle okunuyor, bilmiyorum. Mo şöyle bir Mo'ya gitti kanka. 1 yıl 8 ay Meta'da stratejik partnerlikleri yönetmiş, tamam mı? Ve arkasından Avery Ching'e baktığımız zaman 10 yıl 4 ay Facebook'ta yazılım mühendisi olarak çalışmış. Daha öncesinde de Yahoo falan var, yani Yahoo'da falan çalışmış. Blok zincir dediğimiz şeyi insanlar kafa karıştırıcı buluyorlar. Ağlar yoğunlaştıkça yavaşlarken gerçekten güvenli olup olmadığı konusunda insanlar endişe duyuyorlar. Bir de üstüne Facebook kendi kripto projesi olan Diem'i iptal etmesinden dolayı kriptoyla çok da ilgilenmeyen dünyanın büyük çoğunluğu ya Facebook bile iptal etti oğlum, yani herhalde blok zincirin geleceği yok falan diye düşünüyor olabilirler diyorlar. Bunlar onların söyledikleri ve buraya kadar tamam, haklılık payları olabilir. Ama yani ortaya evet biraz kısmen realistik sorunları dökmüşler. Fakat bu zorlukların üstesinden gelmek için neler yapacaklar diye bakıyorum. Yani hani 3 yıldır geliştiriyorsun. Facebook gibi bir şirketin içinden geldiğini söylüyorsun. Peki elle tutulur artık somut bir şeyler görmek istiyoruz ya gerçekten. Var mı? Yok. Yani 3 yılda neler yaptın diye bakıyorum. Çok da böyle hani elle tutulur bir şey görmüyorum. Sadece işte güvenlik, işte güvenilirlik, yükseltilebilirlik gibi kripto piyasasına her girenin söylediği kelimeler, cümleler. Tamam, ekip Diem projesi iptal edildikten sonrasında başlayarak son 3 yılda 350'den fazla yazılımcıyla Aptos'u geliştirmiş. Okey, güzel ama madem bu kadar büyük bir marketing çalışması yapıp herkese 3-5 tıklamayla airdrop veriyorsun. Ya Allah aşkına ne yaptın, ne ettin onu bir göster ya. Ama bana değil abi, bana değil. Yani ben zaten araştırarak kripto dünyasının diplerine dalarak bulurum. Bana değil. Madem bu kadar büyük airdrop yapıyorsun, o zaman genel kullanıcıya oynuyorsun demektir. Haksız mıyım? Yani sen demek ki genel kullanıcıya işte airdrop takip eden ama hani piyasanın çok belki dibinde olmayan ya da ya işte ben bir airdrop takip ediyorum gel sen de al diyen, yani genel kullanıcıya hitap ediyorsun ve ekosistemi, community'yi büyütmek istiyorsun. O halde ana akım medyada kendini çok iyi anlatmalısın abi. Şimdi böyle bir hype var. Dönüyoruz. Sen ne yapacaksın? Hani bu hype'ı kullan. Ortada böyle somut bir şeyler koy. Hemen hype'le birlikte Aptos'u düşünen, konuşan insanlara hop da hemen projelerini, realistik somut olaylarını anlat. Müthiş bir fırsat. Hey, 3 gün sonra hype geçtiği zaman ne yapacaksın? Neyse. Şimdi bu uzun bir yol ama insan dediğim gibi bir şeyler görmek istiyor. Aptos kağıt üstünde 3 şeyi farklı yapmak istiyor. Birincisi çok aktif bir topluluk sahibi olmak ki bunu manyak bir airdrop'la başlattılar zaten. İki, çok sayıda yatırımcıya odaklanmışlar. Bunu da OKEx'in yatırım şirketi 10 milyon dolarlık yatırım yapacağını açıklamasıyla başlayacaklar gibi.
Ve benzersiz motorlara ve programlama dillerine erişim vaat ediyorlar. İşte bunlar tabii ki de zamanla olacak. Ha, olacak mı göreceğiz ama diğerleri de genel olarak biraz öyle aslında. Rüzgarla gelen sonuçta fırtınayla gider. Şu an güzel bir rüzgar başlattılar. Devamı gelecek mi göreceğiz. Yoksa yani şöyle göstereyim kanka. Yani kağıt üstünde güzel. Kağıt üstünde bakıyorsun abi Avalanche, Solana, Ethereum, Bitcoin, Fantom falan hepsinden hızlı olacak. Süper. Tabii yani bunlar kağıt üstünde. Bitcoin'den genel olarak tabii ki de daha iyi değil. Yani burada bunları koymuşlar ama 60 dakika 6 konfirmasyon zaman gerek yok zaten. Bitcoin yatırımcısı çok hızlı gitsin diye gitmiyor yani. Hani Bitcoin o bambaşka. Ama tabii yani bir şeyler görmek istiyoruz. Bu söylemlerim tabii ana akım medyayla yani kriptoyla ilgilenmeyenlere ulaşmak isteyenler için. Yoksa standart bir proje olarak baktığında evet yani daha mainnet'e geçmeden işte böyle büyük bir ekosistem kurabilmiş. Bu ciddi bir başarı. Belli ki buralarda bir şeyler olacak ama şu bilmem ne killer falan lafı var ya ezelden beri takığım abi. Yok işte hani ortada kuralları yıkacak, Solana killer olacak mesela deniyor. Ne yaptın o zaman diyorum işte. Ne yaptın abi? Sen Solana killer diyemezsin kendine ya da komünite bunu diyemez. Zaten ortaya çıkar bu. Anladın mı? Zaten bir bakmışsın yıkmıştır, öldürmüştür, tamam mı? Ki bu arada şeyi söyleyeyim. Eğer bir yerde Solana killer, Ethereum killer deniyorsa orada aslında onu öldürecek manasında kullanıyorlar. Ama bunu göster abi. Bakın bu proje iyidir kötüdür anlamında söylemiyorum. Nasıl analiz etmemiz lazım? O daha önemli. Yoksa bu hype Aptos'la biter, Baptos'la başlar yani. Ama şimdi tabii genel olarak killer miller laflarını söylemek için çok erken. Ama bir coin daha çıkar çıkmaz dediğim gibi kendisini ya da topluluğu onu bir killer olarak adlandırıyorsa orada ben o coin'i hemen atlamam ki ayı sezondayız zaten. Ayrıca yani papağan gibi herkes böyle Solana killer olacak demiş yani. Burada gerçekten tecrübe konuşuyor dostlar. Bakın çok iyi bir proje olabilir. İyi noktalarını anlatıyorum ve anlatmaya devam edeceğim ama onu biz proje gelişince, verdikleri sözleri tutunca göreceğiz. Ama sözün meclisten dışarı bu gözler var ya bu süreçte ne killer'lar gördü. Ethereum killer'lar, Bitcoin killer'lar. Bak bu piyasada en çok Ethereum killer vardı mesela. Bakıyoruz abi, al realistik örnekler ekrana getiriyorum. Yıl 2017 CryptoKitties 12 milyon dolarlık satış yapmış. Ethereum killer olabilir deniyor. Oldu mu? 2017'den bugüne oldu mu? Hayır yani. Güzeldir CryptoKitties, o başka bir şey ama bilmem ne killer dediğin zaman kendini arşa çıkarmış oluyorsun abi. Daha ortada fol yok, yumurta yok. Ha, bunlara gerek yok. Bu noktada tabii ya bunları yememek lazım, anladın mı? Solana killer, Ethereum killer, Bitcoin killer, bok killer, bu püsür killer, yani bunlara böyle hani odaklanarak bir coin alınmaz. Bunu söylüyorum. Şimdi Mesela yıl 2018, eskilere gidelim. Şimdi daha AVAX Avalanche çıkmamış. Ön satışı bile yapılmamış. Yanılmıyorsam bu konuşmada Emin Gün Sirer biz Ethereum killer değiliz demişti. Ben de zaten hani o zaman da aynı şeyi söylüyordum. Kurumsal olarak güzel bir yerde bence. Yani bir şeylerin killer olmaya gerek yok. Hani sen zaten killer olacaksan olmuşsundur. Hani atıyorum yani Avalanche, Ethereum killer öyle bir pozisyonu, öyle bir iddiası zaten olmadı. Ama olacaksa olur. Deriz ki aa işte Avalanche gerçekten Ethereum killer oldu deriz. Yani bu şey için söylüyorum, yani bu bilmem ne killer lafları için söylüyorum. Tabii bak mesela bu da diğeri. Bak daha yeni lan bu, 5 Mayıs 2022. The 5 biggest Ethereum killer diyor. Yani 5 en büyük Ethereum öldüren projesi diyor. Abi burada bak şimdi şöyle hani Polkadot, Ava'yı falan geçiyorum, Cardano'yu. Abi Terra'yı koymuşlar abi, yani patladı gitti lan proje oğlum. Hani <laughs> çok komik gerçekten. Adamlar yani 5 büyük Ethereum killer arasında Terra Luna'yı göstermişler. Dolayısıyla bu killer miller laflarını yemiyoruz kankalar. Durum bu, al gerçekçi veriler. Yıl 2018, tamam mı? BitTorrent'in yaratıcısının Chia Token için Bitcoin killer olabilir lafları dönüyor. Her neyse, evet devam ediyoruz. Bu sözlerimden tabi Aptos çok kötüdür gibi bir anlam asla katiyen çıkmasın. Sadece üzerimize mal boşaltmasınlar diye söylüyorum. Bize mal kitlemesinler. Ne bileyim 100 dolara çıktı abi Binance'da Aptos. Sen şimdi burada hani Binance'da 100 dolar olmuş Solana Killer'ı görüp 95-100 dolardan alıyorsun. Üzerine mal boşaltıyorlar, mal kilitliyorlar yani. Aptos tabii bir anda şöyle bir baktığımız zaman hani girebileceği neredeyse her borsaya girdi. Yani bu tabii bir yandan önemli bir güç göstergesi abi. Ama bu tek atımlık bir kurşun mu yoksa devamı gelecek mi? Onu birazcık görmek lazım. Zaten ayı piyasasındayız abi. Çok böyle acele etmeye, koştur koştur yaldır yaldır bir şeyler yapmaya gerek yok. Ha, mainnet'e geçmişler. Yani artık ana ağdalar hız kazanabilirler. Gerçek ana ağlarında gerçek ürünler çıkarabilirler. Test aşamasını geçmişler. Bunlar güzel gelişmeler. Böyle bir ekosistem sonuçta gelecek vaat ediyor. Yani böyle bir ekosistem vaat ediyorlar. Ha bir yandan da tabii ki de ayıdayız. Bunu da unutmayalım. Bak şimdi yeşil alan 20 milyon airdrop'u dağıttıkları alan, tamam mı? Şurası topluluk bölümü, community bölümü, airdrop'u boşalttıkları alan. Dolaşımdaki arzı ile ilgili baktığımız zaman bak Coinbase'deki veriler ve zaten CoinMarketCap'te de böyle 130 milyon tane dolaşımda miktar var deniyor. Tamam mı? Ekibin tokenları uzun zaman kilitli olacak deniyor. Şuradan bakıyoruz, tamam mı? Bak ekibin tokenları uzun zaman kilitli olacak. Süper, güzel bir şey. Fakat işte ince detaylara geliyoruz bak. Üste yazdığı üzere hem kilitli tokenlar hem de kilitsiz tokenlar stake'e yatırılabilir. Bu da Ucuza veya airdrop'la bedavaya gelmiş airdrop tokenlar var ya, hani dedik ya 50 bin dolara kadar çıktı ama 2-3 bin dolar, 4 bin dolar civarlarında insanlar bozdu. Bozan bozdu. Bozmayanlar ne olacak? İşte onlar tarafından ne yapabilir abi? Stake'e yatırılabilir. Bu da ucuza veya airdrop'la bedavaya gelmiş airdrop tokenlarda satış baskısı yaratmasa bile yeni gelen coinlerden bedava almaya devam etmek anlamına gelir. Anladın mı? Senin airdrop'tan gelen bir ton coin var. İşte ne bileyim 3-4 bin dolar stake'e bastın. Oradan bedavaları toplamaya devam ediyorsun. Belki bedavaları satmaya başlıyorsun. Ya da daha kritik bir şey söyleyeyim abi sana. Takım elindeki tokenları kilitli değil mi? Ama bunları stake'e yatırıp stake gelirini alıp pekala satabilir. Bunun önünde benim gördüğüm kadarıyla bir engel yok. Bunlar küçük tiyolar. Küçük ama önemli trikler dostlar. Ya, bir de mesela 1 milyarlık toplam token arzı var değil mi? Şurada görüyoruz bak. Aptos'ta böyle 130 milyonu dolaşımda, tamam mı? 130 milyonu dolaşımda. Bakıyorsun abi şimdi Huobi token'da nasıl? Tamam mı? Huobi token'da 500 milyon var. Tamam mı? 153 milyon dolaşımda. Tabii ki de burada oturup hani bambaşka iki projeyi karşılaştırmıyorum ama yani piyasada dolaşan miktar 153 milyon, yani çok yakınlar aşağı yukarı. Ama kağıt üstünde token miktarlarını karşılaştırdığımızda Huobi token'dan daha az var. Yani teknik olarak daha değerli olması gerekir. Yani tabii bu metrikler kesinlikle her şeyi ifade etmez ama bir şeyleri ifade eder. Dolayısıyla dikkate almamız lazım. Peki buraya dönelim tekrar. Evet, fiyatı şu an 7 dolar 80 sent civarlarında. İner çıkar, çok dalgalanır bir süre. Özellikle 20 milyon adet airdrop'la token dağıttıklarını sakın unutma. Bu gerçekten hayvan gibi satış baskısı anlamına gelebilir. Fiyatı henüz oturmadı. Bunu söyleyeyim. Biz Türkler tabii yani her şeyde olduğu gibi kanımız acayip kaynıyor. Hemen alalım işte falanca 4000 dolar airdrop'tan para kazanmış, ben de kazanırım deyip daha nasıl kazandığını bile anlamadan koştura koştura 50, 80, 90 dolarlarda, 100 dolar zirvesi zaten, oralardan Aptos alanlar vardır. Dolayısıyla evet, yani kanımız çok kaynıyor. Hemen alıp hemen para kazanmak istiyoruz ama gerçekten öncelikle hep söylediğim bir şey var. İçinde bulunduğumuz zamanı unutmayacağız. Ayı sezonundayız, tamam mı? Bunu unutmayacağız dostlar. Dolayısıyla şu hype heyecanı geçsin, fiyatı biraz daha otursun. O zaman zaten biz de oturur konuşuruz ne yapacağımızı. Şimdi tabii bu videoda çok konuşulan Aptos dosyasını şöyle bir açmak istedim. Hep derim kripto piyasası öyle bir piyasa ki bir coin'i 10 dolardan alırsın, acayip pahalıdır. Çünkü düşüşü tetikleyecek birçok etmen vardır. Ayı piyasası vardır. Borsalara yeni girmişlerdir. Ama ne bileyim 20 dolardan alırsın, çok ucuz olabilir aynı coin. Çünkü artık boğa gelmiştir mesela ya da proje ciddi ilerlemiştir. Büyük şirketlerle ortaklıkları vardır.
Yeni yatırımcıları vardır, ekosistemi büyümüştür gibi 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 gibi. Yani bir anlık hype'la Twitter'da orada burada şu kadar kazandım mesajlarını görüp ya da ben de kazanmalıyım diyerek olur olmadık işlemleri yapmamak lazım. Ama mevcut haliyle gelecek vaat ediyor mu? Tabii ki de vaat ediyor dostlar. Ledger yarışmasına katılmak için kanala abone olup bol bol yorumlarını yazmayı unutma. Videoyu like et. Şöyle bir beğendiysen senin için bugün oturdum. Yani bir süredir tabii var ama bayağı bir derinsel araştırma yaptım. Onun için videoyu beğendiysen like tuşuna bas ve tabii ki katılmak için de kanalın bildirimlerini aç. Mutlaka görüşürüz. Hadi bana eyvallah. Behlül kaçar. Bye bye.